Şimdi size hiç kimsenin bilmediği korkunç bir şey anlatayım. Gerçekten insanlar sevilmez biliyor musunuz? Ya nasıl olur diyeceksin. Herkes seviyor, uçuyor, kaçıyor. Canım gülüm, seviyorum, sevdiklerimin uğruna canımı veriyorum. Yalan söylüyorlar. Bir bedeni, bir şahsiyeti sevmek şirktir, küfürdür. Ve şu anki tarikat ve cemaatler şeyhini sevmezsen Allah seni sevmez. Şöyle böyle hep küfre çağırıyorlar. İnsanların bilmediği şeylerle insanları avlıyorlar. Örneğin bazı hocaları dinliyorum, beynimden vurulmuşa dönüyorum. Diyor ki ne diyor? Haşa yani hoş değil ama diyor cennette diyor tomurcuk tomurcuk memeleri diyor her birlikte olduğunda yeniden bakire olacak huriler falan filan. Lan bunlar hep sapık ya. Hem okuyorlar hem okuduklarına amel etmiyorlar hem insanları küfre çağırıyorlar. Birincisi Adem ile Havva anamız, birincisini tek söyleyeyim. İnsanlar dünyadayken nefs-i mütmain oluyor. İnsanlar İslam dininin verdiği değerle buluşuyor, nefs-i mütmain oluyor. Nefs-i mütmain olan insanlarda dişilik erkeklik olmaz. Kesinlikle olmaz. Tek bir nefis, tek bir can vardır. İnsanlık adına hizmet ederler yüce bir makam uğruna. Onlar peygamberlerin mirası. Bu sapıklar daha nefsini terbiye etmemişler. Örneğin bu vaazı veriyor ve insanlar bir an önce namaz kılalım, cennete gidelim, dünya cehennemdir, bize şöyledir, böyledir. Halbuki cehennemin dibine gidiyorlar. Ya dişilik erkeklik yoksa, nefis mütmain olmadan cennete girilmiyorsa, Adem ile Havva annemiz dişilik erkeklik yoktu. Cenab-ı Allah yarattığında avret yerleri dahi yoktu. Bunun söylediğiyle mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'ın bize yani Cenab-ı Allah'ın verdiği bilgiyi doğrultusuna bakarsan bunlar küfrün içerisinde. Adem ile Havva anamızı şeytan kandırınca avret yerleri açıldı. Ve yaprakla örtüp cennetten atıldılar. Şimdi Adem ile Havva anamız cennetten atılırken avret yerleri açıldı diye şeytan kandırıyor. Cennetten kovuldular. Daha bu Müslümanlar cennete girmeden daha şeytan yapamadığını yapıyorlar. Cennette dişilik erkeklik yok. Sadece tek bir nefis, tek bir can var. Nefis mütmain olduğu için nefsin özüyle buluşuyorsun. Mesela cennette bir huriyle sarıldığın zaman dünya yılıyla 80 yıllık bir zevk veriyor. Nefsin zevkini veriyor. Şey yok, şehvet yok. Sadece öz var. Şimdi bunlar hem okuyorlar, hem söylüyorlar, hem de insanları yanlışa teşvik ediyorlar. Haşa Cenab-ı Allah'ın huzurunda dişilik erkeklik organını çıkarıp ilişkiye mi gireceksin? Pis sapıklar. Dünyayı kirlettiniz, ahireti, cenneti de mi kirleteceksiniz? Birincisi bu. Ben bazı şeyleri kaldıramıyorum kalan.
Meydanda cirit atıyorlar, 3 kuruş için ne milleti dinini bıraktılar, ne imanını bıraktılar, ne dünyalarını bıraktılar, ne ahiretlerini bıraktılar. İkincisini söyleyeyim. Ben normalde hiç kimseyi sevmem. Sen Müslümansın, doğrudur. Değer verilir insanlara. Bu da Cenab-ı Allah'ın emridir. Müslüman değerini muhafaza ediyorsa o insana değer verirsin. O değerle buluştuğun zaman o sevgiyle buluşursun Allah ve Resulü'nün. Bunlar şeyhini sev, mübareği sev, cumhurbaşkanını sev, milletvekili, şahsiyet ve bir puttur bu, küfre çağrı. Ya o kendi canından aciz, yiyor, içiyor. Tuvalete gidiyor, pislerken bir tas su bulamasa pis pis bok kokar. Kaçarsınız ya ölümüne gözünüzde büyüttüğünüz şahsiyetler aynı sizin gibi aciz insanlar ya. Ha onların bazı insanlar var takva ehli, insanlık adına hizmet ederler, değerli insanlar. O değerli insanlara değer verdiğiniz zaman o değerle buluşursunuz. Bu asır değerli insanları yok ettikleri bir asır. Şuculuk buculuk gelirimiz kesilmesin diye hepiniz bidat ve nifaklarla küfrün içerisindesiniz, haberiniz bile yok. Örneğin bir kadın bir erkek bedenin ne şahsiyetine sevgiyi duyarsa bunu bir nevi bir puta tapmak kadar günah ve nefis mütmain olma hakkı yoktur. Örneğin birinin takvasına bakarsın, ibadetine bakarsın, sadakatine bakarsın, değer verirsin. O değeri verdiğin zaman o da zaten o değere layık bir bayansa o da kocasına değer verir. Allah'ın emri neyse onu kaybetmemek için o değerle ikisi birbirine sahiplendiği zaman kadın erkeğinin gönlünden Allah ve Resulünün sevgisi bir pınarı düşünün, aynı o pınardan susuzluğunu giderir ve bir havuz olur. Erkek de o havuzda yıkandıkça ebu hayat bulur ve nefisler mütmain olur, iki can bir olur, iki nefis bir olur, ben denen mahlukat kalkar. Onun haricinde şahsiyete duyulan sevgi nefsin şehvetidir. Bu da taptığınız ateşe ulaşmanın hoşnutluğunu yaşamak demektir ki nefsi mütmain olma hakkınız yok. Cennette de o şeyhlerin dedikleri var ya, orayı beklersiniz, cehennemin dibine gidersiniz. Ben kalan kaldıramıyorum İslam dini. Ya koskoca ülkede aklı başında bir devlet büyüğü, bir din adamı çıkmadı bu millete doğru yolu gösterecek. Bunlar inan bu şeyhler, hocalar tarih boyunca bu ülkeye yük oldu ya. İnanın bu milleti bıraksa millet daha çok doğru yolu bulur. Kimi Sırat Köprüsü'nden geçiyor, kimi uçuyor, kimi kaçıyor, kimi vaat veriyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bile Hazreti Fatma anamıza sen değerini muhafaza edemezsen ben bile seni kurtaramam, benim babam peygamber diye bana güvenme. Haşa bunlar Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'dan daha mı üstün? Şeyhini sevmeyeni Cenab-ı Allah sevmez.
Cenab-ı Allah sevmeyene direkt cehenneme girer. Bakın dikkat edin, sizi bir putlara çağırıyorlar. Şahsiyete sevgi duyulmaz. Şahsiyete sevgi duyanlar gayrimüslimlerdir. Biz Müslümanlarız. Biz birbirimize değer veririz ve o değerle buluşuruz. O değerde de sadece Allah ve Resulünün sevgisi vardır. Gerçek özümüz vardır. Ve nefisler mütmain olur. Ben denen mahlukat çekilir. Tek bir nefis, tek bir can, tek bir vücut oluruz. O Müslümanlara dünyanın gücü yetmez. Ya bunlar daha Müslüman değil ya. Nefislerini daha terbiye etmemişler. Hayal dünyasında yaşayıp bütün Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ümmetini bir uçuruma doğru götürüp helak edecekler. Suç sizde, siz de beleşçisiniz yani. İslam dini ucuz insanların dini değil. Vatan sevdası da beleşçi insanların davası değil. Mekke müşrikleri Peygamber Efendimiz Aleyhisselam getirdiği değerleri istemediler. Sapıklığı istediler. Bir şahsiyete tapmanın, nefsin hoşnutluğunu, sapıklığını istediler. Putları gelir kaynağı istediler, saltanatları. Bu asırdaki alimler, hocalar onların 100 katı. Ve sahabe-i kiram da Peygamber Efendimiz Aleyhisselam dinleyince baktı ki mübarek yüce bir makam uğruna insanlık adına hizmet ediyor. Ve değer verdi sahabe-i kiram. Değer verince Peygamber Efendimiz Aleyhisselam getirdiği değerlerle buluştular. Ne oldu? Tek bir vücut, tek bir can oldular. Ve gerçek ebedi olan bir sevgiyle buluştular. Ve arkasına bir avuç olmalarına rağmen dünyanın gücü yetmiyor, rahmet melekleri yardımlarına geliyor. Bunlar sizi sapıtıyorlar, dikkat edin. Bunlar olmasa daha iyi. 1993'te gizledikleri sırla sizi aslınızdan, özünüzden, canınızdan uzaklaştılar, aç ve susuz bıraktılar bilerek. Hiçbir ağaç susuz yetişmez. Yetişen ağaçlar da meyve vermez. Bakın gençlik yok oluyor. Biraz normalde ferasetle bakın, toplum, cemiyet yok oluyor, insanlık yok oluyor. O zaman eksiklik Müslümanlarda. O eksikliği tamamlayan alimlerin kendisi eksik olduğu için Müslümanlar eksik bir şekilde yaşıyor, eksik bir şekilde vefat ediyor. Bu çok korkunç, resmen bir vahşet. Bugün bu ülkenin %70'i, %80'i satanist, ateist oldu. Tesettürlüsü namaz kılan da öylesine kılar oldu. Bir Müslümanı koskoca ülkede kimse barındırmıyor. Niye? Bu adam değerli bir insan. Bunun getirdiği değerlere bakıldığında şuculuk buculuk adı altında gelirimiz, randımız kesiliyor. Yani öksüzlerin, yetimlerin, mazlumların haklarını gasp edemiyoruz. Bu da şehitlerimizin kanıdır. Ve Allah dünyadayken belanızı verecek, haberiniz yok. En son Alanya'da ya düşünün, rahmet gelmesin diye Allah rızası için yapılan mescidi kirletiyorlar. Niye? Sapıkları, zevk sefaları bitmesin. Bunların yaptığına şeytan lain bile şaşırıyor bu asırdakilere ha.
En son Alanya'da dayanamadım. Bu itleri asın, bu milleti kurtarın dedim. Bu millet de biraz beleşçi arkalarında gidiyor dedim. Aklınızı başınıza alın. İslam dinini size doğru düzgün anlatsalar bunların gelir kaynakları kapanır.